Bizi kendi medeniyetimizden ayırmak isteyenler ilk önce medeniyetimizi karaladılar. Birliğimizi ve beraberliğimizi ötekileştirmeye ve ötelemeye çalıştılar. Ardından özgüvenimizi almaya çalıştılar. Biz yapabiliriz, biz becerebiliriz, biz gerçekleştirebiliriz anlayışını bizim içimizden koparmak istediler. Ardından dış dünyanın ürettiklerine hayran hayran bakıp bizi kendimiz yapamayız, biz ancak takip ve taklit ederiz diyen bir anlayışın içerisine itmek istediler. Ama görüyoruz ki bizim hamurumuz, bizim karakterimiz bu medeniyete güçlü bir şekilde yoğrulmuştur. Piri Reis'ten Harezmi'ye kadar, İbn Sina'dan Cezeri'ye kadar hem fennin, hem ilmin, hem tekniğin, hem maneviyatın bütün anlayışını bu medeniyette yoğuran bir anlayışın ve bir güçlü karakterin evlatlarıyız. Barışı ve bu savaşın bitmesini kendine ait sorumluluk hisseden yegane ülkelerden birisiyiz. Çünkü ancak barışın ve huzurun, kardeşliğin hem insanlığa, hem geleceğe, hem de geçmişin bıraktığı miraslara sahip çıkabileceğini bilen bir anlayışın çocuklarıyız. Ancak barış ve huzurda bunları meydana getirebilirsiniz. Ancak barışta bilginin peşinden gidebilirsiniz. Ancak barışta insanlığa doğru üretimde bulunabilirsiniz. Aksi takdirde bunu gerçekleştiremezsiniz. Kargaşanın içerisinde üretemezsiniz. Sabah kalktığınızda endişeyle acaba bugün hangi karmaşayla ve kargaşayla, kaosla beraber olacağım diye okula gidebilir miyim, üniversiteme gidebilir miyim diye bir endişe içerisinde olursanız bilimden koparsınız. Tarihinizden de koparsınız. Size bırakılanlardan da koparsınız. Ve size emanet edilenlerden de koparsınız. O zaman derdiniz bir tek şeydir. Acaba ne zaman huzur içerisinde olabilirim düşüncesinin peşinden koşmaktır.
Şunu ifade etmek istiyorum. Hanımefendi çok önemli bir cümleyi ifade etti. Dedi ki yirmi yıl sadece bu müzeyi ve bu müzenin eserlerini bir araya getirebilmek için bir çaba ortaya kondu. Bu sadece yirmi yıl boyunca bu eserlerin, bu müzenin eserlerini bir araya getirebilmek. Ya Cezeri'nin yaptıkları, ya o birikim. Kıymetli gençler, çocuklar Suriye'de hayatlarını kaybettiler. Çocuklar Ukrayna'da hayatlarını kaybediyorlar. Hep beraber yaşıyoruz. Renkleri değişik. Gözlerinin renkleri değişik. Tenleri değişik diye aslında bu vahşilikten kurtulamıyorlar. Onun için bizim hep birlikte dünyaya güçlü bir ses vermemiz lazım. Ve güçlü olmamız lazım. Bu ülkenin seksen bir vilayetinde kıymetli Cumhurbaşkanımız üniversiteler açılması lazım geldi dendiğinde, dediğinde dediler ki ne gerek var? Ülkenin bir takım vilayetlerinde olsun yeter. Zannettiler ki sadece bu döneme ait bir şey ortaya konuyor. Aslında öyle düşünmedi. Biz açarız, donatırız, çocuklarımıza, gençlerimize imkan sağlarız. Bizden sonra gelenler çok daha geliştirirler ve bizim gençlerimizin, bizim çocuklarımızın dünyayla rekabet etmesini sağlayabilirler. Hadi bakalım. Tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun.
Yavaş yavaş yeryüzünde kendi dünyamızı inşa ettik.
Sistemin işlemesi Şahin başları
Ekonomik bilgimiz arttıkça her geçen gün dünyamızı büyüten, hayatı
biliyorsunuz. Zaman ilerledikçe buradaki katip geçen dakikayı tekniğiyle çalışmakta.
fikirlerle parlak zekası ve sonsuz merakıyla Artuklu
Tekniğiyle.
İçerisinde bir su haznesi var.
Sarayı'nın başmimarisi olacak, Muit Baba'yı bulacak.
Ve şöyle bir animasyon ve zamanı ölçebilmek için geliştirdiği bardak su saati. Neden bardak su saati diyoruz? Şuradaki form bardağa benzediği için aslında.
Biz de aklımızı bilmiş. Basit aletlerle sonuçlarını geliştiren zihni sayısız fikirler, parlak zekası ve sonsuz merakıyla Artuklu Sarayı. Ekonominin Artuklusu, onu Artuklu Sarayı'nın kapılarını açtı.
Ağadan basınç olmaz.
Bunlar tamamen
Fantastik ögeyle adeta mekaniğin masalını yazdı. Sahip olduğu bilgiyi ve dehasının en güzel örnekleri olan makine